Polisleri ne yapacağız? Geri kalan her şeyi hallettim. Pazardaki adamın gözlerini bile çözdüm. Bu parayı al.
Tamam.
Gözlerini tedavi ettir. Karşılığında ağzını kapalı tutacaksın. Sakın unutma. Polis. Eğer polis aklımıza gelseydi onu da hallederdik.
Nereden bilecektik? Aarohi bu konuda bir şey söylemedi. Polis geldi. Prithvi, eğer komiser Laksh bileklik konusunu onaylarsa bütün oyunumuz bozulacak. Aarohi de haklı çıkacak. Yaptığımız bütün her şey boşa gidecek.
Komiser, siz iyi ki geldiniz. Ben de şimdi size geliyordum. Sizinle önemli bir şey konuşmalıyım.
Çok ilginç. Ama ben bütün Raichand ailesiyle görüşmek istiyorum. Önce seninle başlayalım. Sen neden bana geliyordun? Bana ne söyleyecektin?
Aarohi,
Ben...
sağlığın zaten kötü. Böyle stres yaparsan daha da kötüleşecek. Senin dinlenmen gerek. İçeri geç.
Hasta olduğunu bana söylememiştin Aarohi. Bana söyleyeceğiniz o önemli şey neydi? Eğer konuşabilecek durumdaysan seni dinliyorum.
Komiser, bileklik olayını hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet. E,
Efendim,
ne oldu?
acil bir arama var.
İzninizle.
Aarohi, durumun iyi değil. Hadi içeri gir, dinlenmelisin.
Deyip lütfen izin verir misin?
Laksh Pradhan.
Efendim, tutukladığınız suçluyu polis cezaevine naklediyordu ama kaçmayı başardı. Sizin davanız olduğu için hemen haber vermek istedim efendim.
Ne? Nasıl? Nerede? Bana konum gönder, hemen geliyorum. Olamaz. Bayan Raichand, acil bir durum çıktı. Sizinle sonra konuşuruz. Gitmek zorundayım.
Aarohi, seninle bir şey konuşmalıyım. Şurada oturup konuşabiliriz. Hadi gel.
Aarohi, sana bir şey anlatacağım. Beni dinleyeceksin değil mi?
Tabii ki dinlerim Deep. Söylediğin her şeyi dinlerim.
Aarohi, insanların karım hakkında konuşmasını, alay etmesini hiç istemiyorum. Bu durumun geçici olduğunu biliyorum. Ancak sürekli bir şey unutursan deli olduğunu düşünürler. Bu senin hoşuna gider mi? Gitmez. Dinle Aarohi. O komisere bir şey anlatma. Eğer eline koz verirsen onu bize karşı kullanır. Bu yüzden rica ediyorum. Lütfen onunla konuşma. Yolda bile görsen lütfen kafanı çevir geç Aarohi.
Söyleyin bakalım, Sushant'ı götüren arabada kaç memur görevliydi?
Efendim, dört kişi vardı.
Kapa çeneni! Tek bir memur bile yoktu. Siz hepiniz laf olsun diye oradaydınız. Görevinizi yapsaydınız bu kadar kolay kaçamazdı. Dört polis tek bir adamla başa çıkamadınız.
Efendim, onu cezaevine götürüyorduk ama yola bir ağaç devrilmişti. Onu kaldırmaya gittik. Geri döndüğümüzde Sushant çoktan kaçmıştı.
Öyle mi? Ağaç devrilmişti. Hepiniz onu kaldırmaya gittiniz. Ahmaklar, polisi böyle kandırıyorlar. Polisin dikkati dağılır ve suçluyu kaçırırlar. Bu eski bir numaradır. Siz de bunu yuttunuz. Ahmaklar, sizin gibi işe yaramazlar yüzünden polis teşkilatı lekelenecek. Hepiniz işe yaramazsınız. Cevap ver, kontrol. Lakshpradan. Şehrin bütün çıkışlarını tutun. Sushant Raichant'ın resimlerini her yere asın. Hiçbir şekilde şehirden çıkmamalı. Hadi acele edin, çabuk.
Deep, bileklik ve pazar yeri konusu. Bunların hepsi hayal gücüm olamaz. Doğru söylüyorum Deep. Deep, lütfen inan bana.
Bak Aarohi, üç gün baygın kaldıktan sonra kendine geldin. Bu yüzden neyin gerçek neyin doğru olduğunu karıştırıyorsun. Birkaç güne kadar iyileşip her şeyi anlayacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.